Tekstil sektörü Türkiye'nin en büyük sanayileri arasında yer alıyor. Bu sektör kadınlar için adil olmayan çalışma koşullarını ve çevreye duyarlı olmayan üretim alışkanlıklarını da barındırıyor. Pervin Aydar Emeklioğlu bu sorunlar karşısında tekstil sektöründe dönüşümün öncüsü olmak üzere harekete geçti.
Ben Pervin Aydar Emeklioğlu, Kolektif Etki Programı Derneği'nin dernek başkanıyım ve aynı zamanda Tekstil Atölyesi'nin koordinatörüyüm. Benim hayat hikayem İzmir'de başlıyor. Babamın işinden ötürü de Türkiye'nin farklı illerinde yaşama imkanım oldu. Bu bana farklı bakış açılarını da kazandırdı. Çünkü İzmir'de bambaşka bir dünya içerisindeydim aslında. Fakat o farklı illere gittiğimde gördüklerim daha da farklıydı. Orada gördüğüm şey benim yaşıtımdaki insanların eğitime eşit bir şekilde erişemediği, kadınların daha farklı bir sosyal çevre içerisinde yaşadığı. Annemin kadın konuk sığınma evlerinde çalışmasıyla daha da bana farklı bir bakış açısı getirdi. Çünkü bu sefer de kadınların aile içinde şiddetlere maruz kaldığını gördüm. Yine kadınların da eşit bir biçimde eğitime ve istihdama erişemediğini gördüm. Aile baskısına maruz kaldıklarını gördüm. Çok erken yaşta evlendikleri ve çocuk bakım yüküne girdiklerini gördüm. Bu hem çocukluğumda gördüklerim hem de aynı zamanda ortaokul ve lise yıllarında bunu görmem bana şu konuda artık net bir motivasyon sağlamıştı. Benim kadınlar için bir şey yapmam lazım.
Hayatı boyunca tanıklık ettiği eşitsizlik hikayeleri Pervin'in harekete geçmesinde ilham oldu. Öncelikle kadınların tekstil sektöründe nitelikli bir şekilde istihdam edilebilmelerinin önündeki sorunları ortaya çıkardı. Ardından bu sorunlara çözümler üretmek ve bunları kadınların ihtiyaçları doğrultusunda şekillendirmek amacıyla Kolektif Etki Programı Derneği'ni kurdu.
Gerçekten güzel işler yapan sivil toplum kuruluşları var, insanlar var. Ama genellikle proje kapsamında amaç her zaman daha fazla kadına erişmek ve günün sonunda birçok eğitime katılan, sertifikası olan kadın var ama konu istihdam olduğunda maalesef bu eğitime katılım oranına göre daha düşük kalıyor. Ama kadının gelişebilmesi için, ayakları üzerinde durabilmesi için kendi parasını kazanması oldukça önemli. Bir yandan da sosyal ve ekonomik açıdan dezavantajlı kadınların istihdama katılabilmesi için daha özelleştirilmiş destekler sunmak gerekiyor. Daha güvenli bir alan yaratmak gerekiyor. Ailesiyle konuşmanız gerekiyor. Çocuk bakım yüküne destek olmanız gerekiyor ve ona birebir mentörlük sağlamanız gerekiyor. Buranın amacı kadınlara güvenli bir alan sağlayabilmek. Buraya girdikleri anda bütün stresini, dertlerini unutabilmeleri ve kendini rahat hissedip arkadaşlarıyla beraber öğrenebildikleri bir ortam sağlayabilmek.
Pervin, aynı vizyonu paylaşan ve alanında yetkin ekip arkadaşlarıyla Kolektif Etki Programı Derneği'nde tekstil sektöründe iş sahibi olmak isteyen kadınlar için sektöre dair pek çok alandan eğitimler sunuyor. Kadınların her anlamda yetkin bireyler olarak istihdam edilebilmeleri için destekler sağlıyor.
Bu alanda bizler dikiş eğitimleri, mesleki eğitim programları, güçlenme çalışmaları, girişimcilik programları düzenliyoruz. İki tane hedef kitlemiz bulunuyor. Bir hedef kitlemiz İzmir'de yaşayan sosyal ve ekonomik dezavantajlı kadınlar. Bir diğer hedef kitlemiz ise belirli bir sosyal ve ekonomik düzeye sahip olan kadınlar. Ama bu kadınların da amacı kuracakları işlerle, yapacakları işlerle yine bizim diğer hedef kitlemizi desteklemek. Aslında burada biraz da biz bir buluşma alanı da yaratıyoruz.
Pervin, kısa bir zaman içerisinde var olan tekstil firmalarının üretim ve çalışma koşullarındaki sorunlara da çözüm üretmek üzere çalışmalar yürütmeye başladı. Çevreye duyarlı üretimi odağına alarak esnek çalışma saatleri ve çocuk bakım alanı gibi kadınların farklılaşan ihtiyaçlarına cevap verebilen KEP Tekstil Atölyesi'ni kurdu.
Geçen süre zarfında biz tekstildeki bu düzensizlikleri ve değişmesi gereken sistemine daha fazla farkına varmaya başlamıştık. Günün sonunda istihdama katılmak isteyen kadınlar var, katılamıyorlar ve bir de Türkiye için bu kadar önemli olan bir sektör var ve orada bir değişim gerekli. Böyle olunca da 2021 yılında KEP Tekstil Atölyesi'ni kurduk. Çocuk bakım alanı sağlıyoruz, adil çalışma koşulları sağlıyoruz, esnek çalışma saatleri sağlıyoruz. Çünkü dezavantajlı kadınların bunlara ihtiyacı var istihdama katılabilmeleri için. Gelir modelimiz ise bizim bilinçli moda markalarına kıyafet üretim hizmeti sunmak. Baştan sona bir hizmet sunuyoruz biz. Kalıbından, tasarımından, malzeme tedariğine, üretimine, her şeyine bütüncül bir hizmet sunuyoruz. Üretim süresi boyunca güneş panellerimiz sayesinde tasarruf ettiğimiz elektriği, yağmur suyu hasadı sayesinde tasarruf ettiğimiz suyumuzu ve aynı zamanda da karbon emisyonumuzu gösteren bir üretim raporu sunuyoruz. Bu raporda aynı zamanda kadınların hayatına ne kadar katkı sağlandığını, kimlerle çalıştığımızı, tedarikçilerimizi her şeyi şeffaf bir biçimde raporlayarak müşterilerimize sunuyoruz.
2020 yılından bu yana KEP Derneği ve Tekstil Atölyesi'nin faaliyetleri sayesinde yaklaşık 3000 kadına tekstil sektörünün farklı alanlarında eğitimler sağlandı.
2020'de ben KEP'le tanıştım. Kursa katıldım, eğitim aldım. Ondan sonra direkt atölyeye geçtim. Kendi paranı kazanmak, böyle özgür oluyorsun. Çok güzel bir duygu. Yani bana güç veriyor. Burada çalışma ortamı çok güzel. Hepimiz böyle iş arkadaşlıktan daha çok böyle aile gibiyiz.
Kadın gelir elde etmeye başladıktan sonrasında asıl fark ortaya çıkmış oluyor. Çünkü ailedeki yeri de daha farklı olmaya çalışıyor. Ev işlerini yapan kadın bir yanda evine aslında destek sağlayan, para kazanan ve kendine geçindirebilen bir kadın haline geliyor. Bunun kadında yarattığı özgüven bambaşka.
Pervin Aydar Emeklioğlu, Kolektif Etki Programı Derneği ve Tekstil Atölyesi'nde çevreye ve kadınların adil üretim süreçlerine dahil edilmesine dair sorumlu bir üretimi odağına aldı. Dönüşümüne öncülük ettiği tekstil sektöründe ve yüzlerce kadının hayatında kolay kolay unutulmayacak kocaman bir fark yarattı.